İnanmıyorum sana, çekmiyor. Başladı mı reis, sana soracağım. Yakup beni kandırıyor.
Ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar, biz geldik. Çekiyor mu? Arkadaşlar biz geldik.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dünya gündemimi, gündemini değerlendirmemizi istediniz. Biz de dilimizin döndüğünce size dünya gündemini anlatmaya çalışacağız. Ben size ne dedim iki üç ay önce video çektiğimde canlı yayınlarda? Dünya çok karışacak dedim. Korona, orman yangınları, bunlar hep o isimlerini verdiğim aileler yaptırıyor. İsimlerini verdiğim zaman da ben telif yiyorum. O videolarımı kaldırıyorlar. İsimlerini vermeyeceğim. Kennedy'yi öldürenler.
Kapıyı açsana.
Kennedy ölemez, öldürülemez diyordum size arkadaşlar. Kennedy'yi biliyor musun lan sen? Amerika'nın eski başkanı. Bunu onu öldürdüler. Yani şimdi geçen Kırgızistan mı karıştıydı? Nerede darbeler olduydu?
Kırgızistan evet.
Ya bunlar e şimdi öncelikle de şunu söyleyeyim. Şu saçma sapan espriyi yapmayın kardeş işte. Ukraynalı kadınlar gelsin. Çünkü savaşın en çok zarar göreni kadınlar ve çocuklardır.
Suriyeliler gitsin.
Savaş üstünden kadın muhabbeti olmaz. Hani ben de Rusya'ya gidip bilmem bir şeyler yapmak istiyorum, tamam. Babamı göndermek istiyorum. Benim babamın ne olduğunu biliyorsunuz. Ama savaş üstünden şaka olmaz. Savaş, hani bir şairin biri demiş ya, savaşmayın sevişin. Tamam, o güzel söylemiş. Ben onu takdir ediyorum. Savaşmayın saplayın derim ben de. Ama kadın ve çocukların üstünden sakın şaka yapmayın. Çünkü savaşın en çok zarar göreni kadınlar ve çocuklar.
Çocuklar.
Kadınlar da zarar görüyor. Bak görmüyorsun, erkekler kalsın kadınlar gelsin. Ne iğrenç bir muhabbet. Şaka, böyle şaka olmaz oğlum. Biraz yaratıcı olun la. İğrenç iğrenç yazıyorsunuz. Kadın şeyler gelsin. Instagram mıydı? Instagram'da yazıyorsunuz. O muhabbeti yapmayın. Bizden kimse yapmasın. Basit insanların yapacağı iş. Hani çünkü Suriye'de neler oldu ben size anlatayım. Suriye'yi bu zengin aileler çıkarttı. Ka- çocukların kanlarını alıyorlar. Kendilerine şey yapıyorlar, kan takviyesi. Biliyorsun değil mi o zengin aileler? Bu zengin aileler arkadaşlar, onları anlatayım size öncelikle.
Yahudiler işte.
Çocukların kanlarına kadar alıyorlar. Suriye'de yüz binlerce çocuk kayboldu. Nasıl espri yapacağım bunun üstünden o savaşta? Bilerek yaptılar. Kanlarını aldılar. Artı çok affedersiniz çocuklara, çocuklar söyleyeyim açık açık. Kendi ırkın, kendi şeyinden akrabalarıyla evlenirler. Çünkü paraları, malları, mülkleri bu zengin ailelerin başkasına gitmesini istemezler. Erkek erkeğe de yaparlar. Her pisliği yaparlar. Bunlar öyle şerefsizdir. İsimlerini vermiyorum ya. Telif atamazlar şimdi. Atsalar da umurunda değil yani. Şurama getirdiler. Ben size ne dedim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bitcoin'den kaçın dedim değil mi? İyi bilirler. Hatırlıyor musun sen de? Bitcoin çökecek dedim, kaçın dedim. O da bunların elinde. Zaten dünya piyasaları bunların elinde. Bitcoin'in çökeceği çok belliydi. Kaçırabildiklerimi kaçırdım. Bizim bestekar Ahmet yirmi yedi bin lirasından bir yedi yüz kalmış. Çık dedim, bana güvenmedi. Sen ne bileceksin Serkan dedi. Sen Türkiye borsasını bilirsin dedi. Ebesinin herekösünü gördü şimdi. Hak etmedi mi?
Tabii canım.
Borsa aşağı mı? Borsada, borsada sıkıntılı.
Hani Türkiye borsası zaten gitmesi şey yüzünden. Nasıl söyleyeyim?
E, kendi içimizdeki sorunlar yüzünden Merkez Bankası'na on dört defa müdahale edildi. Mesela o Putin denen Şerro'nun bunları yapması o zengin ailelerin emriyle oldu. Çıksınlar açıklasınlar Putin'in kaç milyar doları var. Kendine ait kaç milyar doları var, açıklasınlar. Hadi.
Valla ben bilmiyorum.
Kardeş parayı veren onlar zaten. Adamın umurunda değil ki. Putin dediğin adam otuz beş yaşına kadar ayı gibi içki içen,
Vodka için.
vodka içen bir adamdı, ayı gibiydi. Orada burada ajanlık yapan bir adamdı.
Adamın hayali Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni geri tekrar şey yapmak. Öyle de pis bir hayali var yani.
Yani diyeceğim e, hayaller var, istese de gerçekleştirir. Çünkü arkasında destek verenler çok kuvvetli. Şimdi Fransa, İngiltere, Amerika falan kınıyor ama o yani kınıyor. Hani Swip diye bir olay var. Swip miydi? E, Belçika merkezde altmış kişi yönetiyor orayı. Bak.
Aynen, aynen.
Şimdi Ukrayna'ya Ukrayna'ya niye girmek istiyor?
Bak şimdi kardeş bak şunu dinle. Swip miydi? Öyle bir şey var.
Batı yanlısı diye.
Oradan bir atsınlar çöktü Rusya ekonomisi.
Ya şimdi şey e, Ukrayna Ukrayna e, NATO'ya, Amerika NATO'ya üye etmek istedi.
Atın. Ama gerçekten atın şimdi arkadaşlar. Ya
Oradan
İşte Batı yanlısı diye, Amerika yanlısı diye.
kandırdılar. NATO zaten şerefsiz.
he şimdi şimdi
Ben söz geçiremeyeceğim, burada at oynatamayacağım diye Putin ne diyor?
e,
Bak şey diyor, askerler e, akşam açıklama yaptı. Askerler darbe yapsın, hükümeti indirsin, anlaşmamız kolay diyor adam. Mesela.
Switch mi, Swatch mi bir olay var. Belçika'dan yönetiliyor altmış kişi. Yani otuz milyon dolar, kırk milyon dolar gibi komik bir kazancı var. Dünya ekonomisini yönetiyor adamlar.
Hmm.
En güvenli para aktarma yeri. Hani şimdi oranın olmadığı bir yerde Rusya ile kimse ticaret yapmaz.
Evet.
Güvensiz bir banka, yani bankaları çökecek, her şeyi çökecek. Rusya ekonomisine darbe. Yap o zaman çöker, dursun, geri adım atsın. Ama Putin de şey, şey adam hani e, akıllı bir adam. Kendine üç dört yıl yetecek altını yapmıştır, dolarını yapmıştır.
ya şimdi Amerika Amerika Ukrayna'ya gelecek, yakına gelecek, anladın mı?
Ya gaz verdiler.
Bir sefer e, Rusya'ya sıkıntı çıkaracak. Çıkarmasın diye oraya alıyor adam.
Gaz veriyorlar. Şimdi şöyle de
Yani.
Yani şimdi e, Ukrayna'ya niye girsin ki?
bir şey var.
Ukrayna'ya girmesi Amerika'nın e, Ukrayna'ya el atması için, atmaması için oraya
Ta,
Ya şimdi
almaya çalışıyor yani.
tamam da işte bat, dedim ya Batı yanlısı diye.
Yunanistan'a da gaz verenler aynı.
Aynen.
Yunanistan'a gaz verenler de aynı. Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Ben hükümeti eleştiriyorum. Diğer partileri de eleştiriyorum arkadaşlar. Hiçbir partiyi sevmiyorum. Hiçbirini. Ama şu var, Selçuk Bayraktar'ı takdir ediyorum. Bak çok çalışkan bir çocuk. Bak Selçuk Bayraktar, Allah razı olsun.
Ya onu muhalifler bile takdir ediyor.
Bunu yapan da kim arkadaşlar? Rahmetli Erbakan. Vallahi ondan da razı olsun.
Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı evet rahmet olsun.
Ben iyi yapılan işi takdir ederim.
Evet.
Bu çocukları yetiştiren rahmetli Erbakan. Onun hayali bu.
Evet.
İHA'lar, SİHA'lar, geliştirilmiş şeyler.
Evet.
Rahmetli Erbakan'ın artı Bülent Ecevit'in de mekanı cennet olsun.
Evet.
Aselsan'ı Bülent Ecevit'in de mekanı cennet olsun.
Çok milliyetçi bir adamdı. Evet.
Aselsan'ı rahmetli Bülent Ecevit de Erbakan Erbakan ona şöyle sundu. Yapalım bu Aselsan'ı, milli yerli olsun her şey dedi.
Evet.
Aselsan'ın kuruluşu da rahmetli Ecevit'le Erbakan'ın çabalarıyla olmuştur. Onlar yapmıştır arkadaşlar. Allah mekanlarını cennet eylesin. İyi yapılan işi kim olursa olsun dua edelim.
Amin.
Onlara da Fatiha okuyalım. Selçuk Bayraktar da çok zeki birisi. Yaptıklarını ben çok tebrik ve takdir ediyorum. Hani geliştirir.
Bu vatan için, bu ülke için kim çivi çaktıysa hepsinden Allah razı olsun.
Aynen.
Çivi çakanlar Allah razı olsun.
Aynen.
Hani şimdi İHA'ların, SİHA'ların ne kadar önemli olduğunu anladınız. Artı S dört yüzler bize çok baskı kuruyorlar. Mesela bizim hava, hava savunma sistemimiz yok. İnşallah daha iyisini yaparız. İnşallah daha iyisi olur. <coughs> O da önemli ama kuramadık. Amerika tarafından, NATO tarafından çok baskı yedik. Hani tamam doların artmasında on dört defa Merkez Bankası'na müdahale edildi. Suçları var ama dışarıdan da müdahaleler var arkadaşlar. Dışarıdan da var müdahaleler. Şimdi ben biliyorum.
Şimdi benim benim branşım dışında konuşmalar olduğu için Serkan sana e, kafa sallamaktan başka bir şey yapamıyorum yani.
Tabii tabii.
Çünkü bana futbol bahset, <laughs> bana futbolu sabaha kadar konuşak.
E kardeş ben sana şurada ben sana şurada ne diyordum?
Bana sanayiden bahset, köpekten bahset, sabaha kadar konuşak. İşte bunları bilmiyorum, anlamıyorum. O yüzden yanında
Ama ben, benim sana dediğim her şey çıktı ekonomi hakkında.
ya e, tamam işte hiç anlamadığım şeyler. Bak ekonomi, siyaset, bak hiç bilmediğim şeyler.
Bu bu pahalılık olmadan ben dedim ki dünyada öyle bir pahalılık olacak ki dedim.
Anlatabildim mi?
Bu, kardeşlerime de söyledim hani büyükler abilere. Dünyada pahalılık bunların istediği zaten yokluk yapmak arkadaşlar. Sa- affedersiniz ot saman yesinler. Yo, ot bile bitmesini istemiyorlar. Bu orman yangınlarını niye çıkarttılar? Koronayı da.
Ya ülkede bak dünya genelinde var bu sıkıntı.
Aynı.
Evet.
Ama en çok da Türkiye.
Niye Türkiye'de var işte?
Türk bak bir dakika bir dakika.
Söyleyeyim mi? Kardeş senin avron yok, doların.
Üretim yok. Üretim, üretim.
Belli bir para birimin yok senin.
Tamam işte ben bir şeyler anlatacağım da bana konuşturacaksan burada iki dakika konuşayım.
Üretim yok. Üretim.
Ama bilmiyorum dedim.
Ben şimdi hayır bu sıkıntı sadece Türkiye'de değil dünya genelinde var. Ama en çok da etkilenen Türkiye.
Dünyada var kabul.
Niye Türkiye? Çünkü üretim yok.
Üretim yok. Dışarıdan alıyoruz.
Üretim yok.
İthal ettiğimiz için pahalı alıyoruz.
Şeyi bile bak hayır şu en basit domatesin domatesi bile domatesi bile atıyorum şeyi tohumunu İsrail'den alıyorlar.
Tamam sebebini söyleyeyim.
Evet.
Aynı.
Anlatabildim mi?
Oraya geleceğim işte.
O yüzden daha çok Türkiye etkileniyor.
Evet.
O yüzden yani yoksa e şimdi millet diyor ki abi diyorlar şöyle böyle her, her yerde la tamam her yerde var bu kadar salak değiliz biz de biliyoruz her yerde var ama en çok etkilenen Türkiye, üretim yok bir şey yok.
Evet.
Tamam işte niye?
Ya şimdi Almanya.
Bir domatesin bir domatesin bak sana yemin olsun bak birden ikiye şart olsun domatesin ben yirmi beş lira olduğunu bilmiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Serkan bu pide yaptıracaktı da cebimde üç lira var dedim şuradan al bir kilo domates.
Evet.
Bak sana yemin olsun. Oğlum dedi şaka mısın dedi ya. iki kilo domates elli lira dedi ya. Beynimden vurulmuşa döndüm ya.
Ey.
Aldım elli lira elli şaka.
He.
Neyse işte bunun
Yani anladın mı? Yani şey yok, üretim yok.
Ya şimdi Alman bez.
Adam adam diyor ki, adam diyor ki lan ne üreteceğim diyor.
He.
Ne üreteceğim diyor. Tarladan çıkartıyorum diyor. Zararım var diyor.
Evet.
Bırak benim tarlam boş dursun diyor.
işte bunun sebebi şu.
Anladın mı?
Beton
Çünkü yok e, mazota zam, Buğdaya, arpaya, cartacur her şeye zam.
Yani.
Adam
Arkadaşlar işte bunun sebebi de betona dayalı bir ekonomiye gittik.
Üretim üretim olmayan bir ülke.
O, o zengin, beş tane zengin var. Onlara yol verildi. Maalesef ki hangi parti gelirse gelsin kendi yandaşlarını şey yapıyor. Peygamber Efendimiz demiş ki işi ehline verin demiş. Biz işi ehline vermiyoruz. İşte X partisi geliyor, kendi adamlarını dolduruyor. Y partisi, belediyelerde de öyle arkadaşlar. İşi ehline vermediklerinden, üretim olmadığından, betona dayalı ekonomi olduğundan. Allah korusun bu iş ilerlerse ekmeği on liraya bile alamazsınız. Çünkü bu yüzde yetmiş Rusya'dan alıyorsun, yüzde on beş Ukrayna'dan alıyorsun buğdayı. Biz üretim, üretim yok yani, üretim yok.
Evet. Bugün Alman.
ya adam zarar ediyorum diyor oğlum. Var toprağımız var, altın.
Aynen.
Ya ne ekersen ek altın bizim topraklarımız.
Evet.
Altın. Her şeyi üretebilirsin ama üretime destek verecek yok ya, yok oğlum. Adam diyor ki benim mesela anlamam ben tarımdan işte ziraattan anlamam. Ben bilmem etmem, bana sanayide. Ama işte diyorum ya sana şimdi benim e, bacanağım var. O e, şeyle uğraşıyor.
Hı.
Ne onun adı? Tarımla uğraşıyor. Ekiyor, biçiyor. O anlatıyor. Ben ondan duyuyorum. Yani e, hiç iyi değil.
Evet.
Hiç iyi değil.
Ya şöyle bir şey yaptılar.
Kocaman yerleri var. Bir gör. Adam sadece buğday ekiyor.
Evet.
Ya şöyle bir şey yaptılar, çok saçma bak.
Domates ek, ekemiyor. Bilmem ne ek, ekemiyor. Yok abi diyor. Tarladan çıkacak şey yapacak da o biz zarar ediyoruz.
Tabii canım.
Bir de şöyle bir saçmalık yaptılar.
Evet.
Ahşap evleri yaptılar, yaptılar arkadaşlar. Sonradan dediler ki buralar tarım arazisi. Mesela adam on dönüm tarlayı ahşap ev yapmış, bölmüş, satmışlar. Onaylamış, imzayı vermişler. Yok bunları yıkın.
Hobi bahçesi. Hep hobi bahçesi.
<laughs> yirmiye kırka elliye bölünmüş, yıkın bunlar diyor.
Her yer hobi bahçesi.
Ya bırakın artık. İyice içine ettiniz ya.
Adamlar, adamlar bak topraklarını artık e, te, betonlaştırıyor.
İyice içine ettiniz.
Hobi bahçesi yapıyor. Git Gölbaşı'na her yer hobi bahçesi. Niye bir şey ekilmiyor? Çünkü adam zarar ediyor, ekmiyor. Her yer hobi bahçesi. Hobi bahçesi. Her yer hobi bahçesi.
Her taraf.
Ta adam tarla.
Şimdi diyor ki buralar tarım arazisi, yıkın diyorlar.
He.
elliye bölünmüş.
<laughs>
Bir, bir adamın olduğu yer elliye bölünmüş, yıkın diyorlar.
He, parsel parsel satıyor. He.
İyice saçmaladınız. Bana verin altı ayda Türkiye ekonomisini, bak yemin ediyorum Allah, Türkiye ekonomisini dünyada bir numara yapmazsam, ha gelin benimle görüşün la ya, size ben akıl vereyim yapalım. altı yüz tane vekil anca orada yiyelim içelim, o bakanlar yiyelim içelim keyfimize bakalım derdiniz. Siz iyi iş yapın, ben sizi sırtımda taşırım, sırtımda.
Hakkım, hakkımı helal etmiyorum.
Hani sıra buraya geliyor. Sırada şimdi ne var? Biraz daha ilerlerse Azerbaycan var.
La herkes yolunda oğlum.
Suriye, Suriye düştüğü an, Suriye düştüğü an Türkiye var.
İşte eski Sovyet ülkeleri. Aynen.
Suriye düştüğü an Türkiye, Ukrayna'dan sonra Azerbaycan var.
Suriye'nin düşme düştü zaten. Yani.
Hani Allah razı olsun, ben gerçekten söylüyorum, Selçuk Bayraktar biraz dünyaya biraz şöyle bir lan dedi, bunlar ne yaptılar dedi. Bir yere adım attırttırdı. Yaptı. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yemeyeceksin kardeş.
Allah eline beline kuvvet versin. Allah razı olsun. Bugünler geçer mi? Geçmez arkadaşlar. Artık dünyada değişik bir şeyler var. Artık zenginliği unutun. Z kuşağı mı diyorsunuz? Ona Z kuşağı demişler, son kuşağı. Siz zengin olmayı, para kazanmayı, ev almayı, her şeyi unutun.
Araba almayı, ev almayı zor, çok zor.
Bitti artık.
Çok zor.
Hani karnınız doyuyorsa Allah'ım şükür diyeceksiniz.
Aynen.
Çünkü bunlar bu, bunlar kurdukları sistemde ekmek bile vermek istemiyorlar. Niye biliyorsunuz mu? Psikolojik ilaç kullanmanızı istiyorlar. İntihara sürüklemek istiyorlar insanları. Bak yapmak istedikleri. Şimdi çoğu kişi kırmızı yeşil reçete kullanıyor şu anda.
Evet.
Birçok benim tanıdığım da.
Herkesin psikolojisi bozuk abi.
Bozuk.
Senin de bozuk. Yüzü gülen yok.
Top, toplumsal patlama yaşıyor. Trafikte bile kimseye bir şey söylenmiyor ya.
Aynen.
Ne gülüyor mu?
Ne?
Ya bak vallahi ben yüzü gülen insan görmedim.
Yalan söylüyor, gülüyor mu? <laughs>
Arkadaşlar bir benim yüzüm gülüyor. Çünkü ben gamsızım. Ben ne bileyim ben bu dünyayı hiç sevmediğim için.
Yok bir de şey, yaşadığımız şehirden de kaynaklı ya.
Yaşamıyorum sanıyorum. Ben gülüyorum, geçiyorum.
Ankara so şey şehir böyle.
Hani ne söyleyeyim ben size?
Gri, gri şehir, gri.
Atın elinde silahın belinde oğlum, sana ne var?
Ben diyorum ki Bitcoin'den ben ben tamam oğlum ben niye evlenmedim?
Acıyan Allah bize acısın. Üç tane bebek attı, üç tane oku.
Niye evlenmedim? Ben bugünleri bildiğim.
<laughs> Hep yalan.
Vallahi bak.
<laughs> Bugünleri biliyor muydun?
Allah çarpsın biliyordum.
Böyle kötü bir dünyaya çocuk getirilir mi değil mi Serkan kardeşim?
Ben getirmem. Ben getirmem kardeş.
Doğru, doğru söylüyor.
Ben evlenmem.
Vallahi doğru. Ben katılıyorum sana ya.
Allah Kur'an çarpsın biliyorum.
İmzamı atarım sözüne.
Ben bugünleri söylüyorum, ben yıllardır söylüyorum oğlum.
Evet.
Geçmiş yorumlarımı bulmuşlar abi, sen bunlar nereden biliyorsun iki bin ondaki?
Beyefendi bir telefonla konuşacağım. Ne oluyor lan?
Bizim köpek rahat durmuyor. Kime saldırıyorsa.
Şu havaya sal.
Vallahi arkadaşlar ben size ne dedim? Tarım arazileri dedim, altın dedim. Ta altını ben iki bin ondan beri tavsiye ediyorum. beş yüz liradan insanlara altın aldırdım. Boşa demedim. Özellikle altın ve gümüş dedim para edecek dedim. Bir de tarım arazileri dedim. Bak dediklerim çıkıyor şimdi. Hani ben şey yapmıyorum, övünmüyorum. Keşke lanet olsun. Ben bilmeseydim bu durumları, dünyanın karışacağını, tarım arazilerinin altının ilerleyeceğini. Keşke bilmeseydim de bir bok bilmiyorsun sen deselerdi. Öyle değil mi?
Evet.
Hani dünyayı daha da karıştırmaya çalışıyorlar. Bunlar istediklerini alırlar. Dünyayı bunlar yönetiyor arkadaşlar zaten.
Evet.
Hani Putin'miş, şuymuş, buymuş, Obama'ymış, o sarı kafaymış.
Beş, dediğin gibi beş aile var.
Beş aileden de fazlası artık. Artık onlar da aralarında, bak şimdi beş aile var.
Evet.
Bu ailelerin de çevresinde bir başka bir şeyler var.
Evet.
Okları fırlat böyle. Beş tane oku fırlatıyorlar.
Evet, evet.
Adamlar Diyarbakır'a giriyor, yer, yerin altına giriyor. Diyarbakır'da ayin yapıyor. Kimse gel lan sen kimsin, ne yapıyorsun diyemez bu adamlara.
Evet.
Hesap soramazlar bu adamlara. Bu adam seni öldürür, biz yaptık der.
Doğru.
Hiç kimse bir şey yapamaz bu adamlara.
Evet.
Yapamazsın abi. Bu adamlara yapamaz.
Evet.
Bu adamlar şerefsiz, kansız, şeytanla işbirliği yapan adamlar arkadaşlar.
Allah. Evet. Allah sonumuzu hayretsin.
Şeytanla oturuyorlar. Ciddi söylüyorum, şeytan, şu şeytan, karşısına şeytanla oturuyorlar. Ben şimdi şeytanım. Siz insansınız. O zengin aile. <laughs> Onlarla konuşuyorsunuz. Bak yemin ediyorum bak.
Bu iş ciddi bak.
Aa işte aha korona saklıyorlar. Koronanın e, laboratuvar ürünü olduğu ortaya çıktı. Geçen
Ya zaten
Ya ta baştan
açıklama yaptılar.
laboratuvar ürünü.
da
Yani.
Geliştirilmiş gripin geliştirilmiş ürünü.
Evet, a- aynen öyle. Aynen öyle.
laboratuvar olduğunu herkes biliyor.
Yani insanların başına neler salacaklar daha.
Aynen öyle. Sanki kansere çare bulan doktorlar çıkmadı mı? Hepsini susturdular.
Ya her şey var.
İlaç sektörünü yöneten şerefsiz susturuldu yani.
Ya, kellik diye bir şey yok. Yani bir, bir ilaç çıkartacaklar hemen, var zaten. Çıkartmıyorlar.
Tabii canım.
Niye?
Hepsine var ya. Hepsine var.
Ya bu adamlar zaten istedikleri gibi dolar da basıyorlar.
İlaç. Dünyada en büyük iki sektör var Serkan. Biri silah sektörü, biri ilaç sektörü.
Tamam işte bak.
Yani.
Ben hep diyorum koronayı niye çıkarttılar? Ya yıllarca savaştırdık milleti.
Evet.
Silahımızı sattık. Hani e, silahları sattılar, sattılar, sattılar. Gıdaları sattılar. Kurtuluş Savaşı'nda filan herkese yaptılar bunları yıllarca. Şimdi ne yaptılar? Korona. Bilgisayar sattılar, telefon sattılar, tabletini sattılar. Herkese eve kapattılar çünkü ihtiyaç.
Tabii.
Televizyon sattılar da sattılar, gıdayı da sattılar.
Maskesiymiş, bilmem nesiymiş, çarpmış, çurtmuş. Gıda da öyle.
Şimdi de dünyada pahalılığı yaptılar. Yani mazot, benzin de uçacak.
Gerçi Yakup'un dediği gibi ithal, ithalata dayalı olan ülkeler daha çok etkilendi. Bu da Türkiye'de bunlardan bir tanesi yani.
Ya biz yattık.
Alman mesela, özellikle şöyle söyleyeyim.
Biz yattık.
Alman otomotivden etkilenmedi. Çünkü adam üretiyor. Arabistan e, yakıttan etkilenmedi çünkü üretiyor.
Petrol.
Ama sen yakıt yok.
Aynen.
Otomotiv yok. Yani hiçbir üretimin yok.
Ha şu var arkadaşlar.
Her şeyi dışarıdan alıyorsun. Tabii ki pahalı olur yani her şey.
Yani şu var, kimse hatasız değildir. Tek peygamberler bile hata yapmış. İlk insan Adem ve Havva değil mi?
Evet.
Adem ve onlar bile yasak meyve yemiş. Ondan sonra ilk çocukları Habil, Kabil. Habil Kabil'i öldürmüş. Ne yapacağım ben, ne edeceğim? Eline böyle koymuş, durmuş orada. Karga gelmiş arkadaşlar. Karga gelmiş. Kalk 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 kalk. Kazmış mezar. Habil Kabil'i gömüyor oraya kardeşini. Ondan sonra mezar da öyle bulunuyor mesela. Demek istediğim tek hatasız insan Peygamber Efendimiz.
Evet.
Hani Hazreti Muhammed.
Evet.
Tek günahsız insan, hatasız, hata yapmayan.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya hep herkes hata yapabilir ama hala hatalardan dönmek için çaba sarf eden yok bizim ülkemizde. Hala çaba sarf eden yok. Şöyle yapıyor.
Evet.
Yık diyor buraları diyor. Bura tarım arazisi diyor. E yıksan ne olacak?
Evet.
elli kişi ne gelecek? Şu masayı mı ekecekler? Bölünmüş, küçücük ev olmuş. Gelsinler bana ne yapacaklarını söyleyeyim.
Evet.
Ama dürüst şekilde gelecekler. Demeyecekler. Şu solcu, bu Merkez Bankası'nın başına koymuyorum demeyecekler. Ondan sonra şu sağcı şuraya koymuyorum demeyecekler.
Liyakat, liyakat. Liyakat.
İşi ilk önce Peygamber Efendimizin dediği gibi işi ehline vereceksiniz. Bak sorunlar nasıl kendi kendine çözülüyor.
Evet.
Sağcı solcu olayını kaldıracaksınız. Bu memleket ilerleyecekse şu sağcı sağcı olay bitecek.
Evet.
Öyle ben de sağ olay oldukça biz bir adım ileri gidemeyiz arkadaşlar.
Siyaset olmayacak. Aynen. Ya.
Yok şu başörtülü, yok şu mini etek giymiş. Onu da kaldıracaksınız.
Hani şöyle bir şey. Allah isteseydi insanları makine gibi hatasız yaratırdı. Herkes işine giderdi, evine giderdi.
Evet.
Günah işlemezdi. Öyle değil mi?
Tabii.
Öyle değil mi lan? Makine gibi hatasız yaratırdı. Sistem işlerdi makine gibi. İş, ev, aile, yemek, lavabo, banyo bitti. Sistem bu olurdu. Ama ben pek temizliği sevmem de seni, seni kıramadım.
Kolonya. Mesaj verelim. Mesaj verelim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sistem bu. Allah bile insanları bırakmış. Ahiret yapmış. Cennet cehennem yapmış. Mükafat verecek. Yani onun için karışmayık etmeyek birbirimize.
Sınavdayız.
Konu neydi?
Onu saçmalıyorum işte ya.
Yok.
Kafamdan uyduruyorum bir şeyler.
Genel.
Deli konuşuyor işte.
Genel savaştı.
Savaş, güncel.
Kaç dakika oldu?
Nereden görünüyor?
Ortada.
Göremedim.
Arkadaşlar
Ha, on dokuz dakika.
on dokuz dakika şey geliyor, toparlayayım ben. Hani bu savaşı mahsus o zengin aileler yaptırıyor. Putin'in nerede duracağı da belli. Hani o Putin'in milyar dolarları var. Putin'e ne? Şeyi nokta noktasına dek. Anladınız değil mi? Küfür etmeyeyim.
<laughs>
Savaş ölümdür. Savaş yıkımdır. Savaş kandır.
Hani mümkün olduğu kadar.
Savaş, savaş gözyaşıdır.
Fakirliktir, fakirliktir.
Savaş geride telafisi olmayan psikolojik, ekonomik felakettir.
Aynen.
Evet.
Ha ülkemi şunu da söyleyeyim ama Ukraynalı erkeklere de helal olsun. Kadınlarına da helal olsun. Vallahi çok tebrik, takdir ettim. Helal olsun lan. Adam gitti köprüye, köprüyü gümletiyor. Savaş, savaşıyorlar.
Molotof kokteyli atıyorlarmış. Evet.
Hani gerçekten vatansever insanlar vatanı için savaşıyor. Hani bizim ülkemizde de savaş çıkarsa biz de koşarız. Helal olsun lan. Vallahi tebrik ettim.
Evet, evet. Ukraynalıları ben de, te- ben de tebrik ediyorum.
Vatanın varsa vatan bir tane kardeş.
Evet.
Mesela onları gene kabul ediyorlar şimdi. Diyorlar ki şu, şu kapılarımızı açıyoruz yeteri kadar diyorlar. Bak mesela Suriyelilere bizden başka açan olmadı.
Olmadı, evet.
Olmadı. Bize hiç kimse olmaz arkadaşlar.
Mül- mülteci kabul eden birin, birin...
Onun için diyeceğim sağcı, solcu, şucu, bucu demeyek.
Hı.
Birbirimize biz de sarılak, akıllı olak. Hedef zaten biziz. Yani olursa da biz vatanı terk etmeyiz. Etmeyiz, kimse de kabul etmez zaten. Onun için bırakın bu işleri. Kadınlar üstünden de fazla şaka yapmamaya çalışak.
Evet arkadaşlar.
Hani benim en sevdiğim yerde Allah var şimdi, o taraflar.
Evet.
Ukrayna, Rusya, Brezilya.
Evet. Evet.
Benim sevdiğim yerler oralar.
Güney Amerika ülkeleri.
Arjantin.
Evet.
Ben seviyorum.
Venezuela. Evet.
Venezuela'yı da çok seviyorum.
Dünyanın en, en güzel kadınlar oradan çıkar. Güzellik yarışmalarına bakın.
Ama bak ben şerefsizler Venezuela'yı Amerika orayı da ne hale getirdi?
Kainat güzelleri Venezuela'dan çıkar. Tabii tabii.
Orayı da ne hale getirdiler kardeş? Bunlar kan, kin, gözyaşından beslenirler arkadaşlar.
Evet, evet.
Bu şeyler işte, o zengin aileler, Kennedy'yi öldürenler. Bunlar yani öldürürler. Konuşanı öldürürler. Ellerinden gelse benim bile bak sesim son şeylerde kısılmaya başladı. Ne yapıyor? Haber alıyorlar herhalde. Direkt sesime kadar müdahale bak. Gördünüz mü? Ses tellerinde değişim var. Bu adamlar çok kuvvetli arkadaşlar.
Evet.
Öyle kuvvetliler ki bana bile zarar verirler yani. Aramızdan ayırabilirler. Siz de bensiz yapamazsınız artık. üç beş bin sevenimiz var. Allah razı olsun. Destekliyorlar değil mi? Ben de size değer veriyorum. Bana değer verin. Beni sevmeyin. Ki beni değersiz hissettirmeyin. Sizin yanınızda da sen beni bazen değersiz hissettiriyorsun. Çok temizlik yapıyorsun. Benim botlarımı boyuyorsun. Özür diliyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hep bu temiz yaptı yakışıklı. Benim botumu aldı. Benim dükkanıma böyle pis bir şeyler dedi. Çok zoruma gitti benim de. Benim botları bu boyadı. Zorla. Hakkınızı helal edin. Yoksa ben yemin ediyorum iki senedir geçtiydi, boyanmıyordu. O zaman da annem kıyamamış, boyamıştı. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Video doluyor. Kaç dakika oldu?
yirmi iki.
yirmi iki dakika vedalaşıyoruz. Bir de bu gereksizin ağzını kapatacağım veda ederken.
Savaşı kapitalistler planlar.
Vallahi işte kapitalist düzen arkadaşlar bu. Emperyalistler, kapitalistler.
Emperyalistler, evet.
Silah
Bunlar şerefsizdir. Benim dilimde şerefsizdir.
silah tüccarları organize
Aynen.
Boş ver.
ederler.
Tabii tabii.
Şerefsizler bunlar. Veda et. Veda et, son sözü ben söyleyeceğim.
Silah tüccarları aptallar baş alır, masum, mazlumlar da ölür.
Veda et, son sözü.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Kadınlar ve çocuklar ölür. Allah kadınların ve çocukların yardımcısı olsun.
Amin.
Ben bu dünyada kıyamadığım bir şey var. Çocuklar. Eğer ki çocuklara kıyıp düşünmeseydim ben bile çok öyle hakkı kesilecek insanlar var ki. Öyle cezası kesilecek.
Allah'a emanet olun.
Bütün bu yapılanlar çocuklar için. Dua edelim. Başka bir dinden demeyelim onlara bak arkadaşlar.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Amin amin.
Savaşın dini dini ırkı yoktur.
Irk olmaz, evet.
Hakkınızı helal edin.
Allah'a emanet olun.
Dünya gündemini sizin için değerlendirdim. Çok da açığa girmedim arkadaşlar. Ee, son bir tane daha yaparsam kanalı iptal edecekler. Onun için çok açıklama yapmadım. Hakkınızı helal edin. Bye.
Hadi Allah'a emanet olun.
Bye. Bye. Bye bye.